Selam, annemdeyim. Geçen gün Kartal'a her zaman aldığım Migros'taki bezin boyutu kalmamıştı ve annemde de bez bitmişti. O yüzden buradan hemen Şok Market'ten alelacele şu bezden aldık. Dedim hadi bir deneyelim dedim, yani büyüdü artık çocuk da zaten çok şey olmaz. Bir deneyelim dedik ama yani bilmiyorum kullanan var mı? Berbat bir bez. Hiç ama hiç güzel değil. Bebeland Migros, aman şeyin, Şok'un kendi markası. Şöyle biz dört numara kullanıyoruz. Çok kötü bir bez. Yani e, diğer bezle hiç yaşamadığımız sorunları, şeyleri yaşadık. Çiş dışarıya çıkıyor. E, belli bir süre sonra. Tabii ki çok uzun süre değil. Yani normalde sabah akşam yatıp sabah kalkıyor ve her akşam dokuz gibi zaten dokuz dokuz buçuk gibi bezini değiştiriyordum. Yine öyle yaptım. Ama sabah yani öyle ince bir çıkma da değil. Bütün gel. Bütün ön taraf, beli, yanları, her yeri sırılsıklamdı. Çok kötüydü. Ondan sonra ay oraya da oturmayayım. Şimdi de aklıma gelmişken size de çekeyim dedim. Koltukta oturuyordu annemin, yani burada e, gündüz hani takıldı bez, şey değil. Yine çok uzun süre değil. Arkasından arkaya doğru dolmuş mu artık ne oluyor ya da yandan mı bilmiyorum. Yine çiş çıkmış. Çok kötü bir bez. Bir daha almayız. Annem burada gün içinde kısa vakitte onları falan. Aslında bir yandan da dedim ki onları acaba tatilde mi kullansak? Ee, hani böyle deniz denizden çıkınca hemen bez takıyoruz ya, hani işemesin şey yapmasın diye. Sonra denize gireceği zaman çıkarıp atıyoruz o bezi hiç dolmadan. O geldi aklıma, öyle yapabilirim. Ee, ondan sonra bu arada da Migros'ta işte şey oldu, bez gelmiş zaten, sipariş ettim geldi. Çok kötü bir bez, berbat yani. Alacaklara şimdiden söyleyeyim. Biz aşı olduk dün. Dün akşamdı randevumuz. Onur'la gittik, aşı olduk. Benim doğum yaptığım hastaneye zaten randevu almıştık. Bomboştu. Hiç kimse yoktu. Ee, artık zaten biliyorsunuz normal gitsen bile hatta neredeyse oluyorsun, randevusuz bile yapıyorlar büyük ihtimalle. Ee, herkesin aslında bahsettiği gibi şöyle kolumu hafif kaldırmaya çalıştığım zaman burada ağrı oluyor ama onun dışında bir şey yok. Allah korusun, inşallah ileriki zamanlarda da bir şey olmaz. Ee, Onur ilk başta olmak istemiyordu. Yani herkes bir olsun ben sonra olayım falan dem diyordu. Ee, ama bir de bunun tabii ki bir buçuk ay sonra ikinci postası var. Ondan sonra ee, yani Olmak tamam illaki belki vardır yan etkisi bir şey ama biz gördüğümüzden maalesef korkuyoruz. Ucunda ölüm var bu işin yani yapacak bir şey yok. Ne ne olacağını evet orada bil, bilmiyoruz ama öbür tarafta burada ee, ne olabileceğini biliyoruz. O yüzden de ay benim aşkım geldi, durun şimdi. Benim aşkım geldi. Bum. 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 Annemin dizisi başlıyor bu arada. Sonunda bu da sezon finaline giriyor. Ben hiç sevmiyorum bu diziyi. Annem izliyor. Öyle yani aşılarımızı olduk. Bir öteki aşımız da tam tatile gitmeden önceki haftaya denk geliyor. Onu da hemen yani randevusunu şimdiden alıp ee, şey yapmamız lazım, belirlememiz lazım. Çünkü tatile gitmeden onu da olalım. Ne olur ne olmaz. Ay yumuş yumuşlar. Yere inmek istiyor.
Ama ben izin vermeyeceğim.
Evet, izin ver ablası. İndin mi? Ah, öyle. Haydi sonra görüşürüz. Gel. Günaydın. Bugün cumartesi. Yine çok güzel ve çok sıcak bir hava var. Ah, bugün güne yine tabii ki erkenden başladık. Ben dün akşam eve geldiğimizde ee, dün e, hepimiz banyo yapmıştık ve zaten çarşafları değiştirmek istiyordum. Günü gelmişti. Ee, akşam da yine aynı o eski çarşaflara yatmak istemedim ve akşamleyin söktüm bütün çarşafları. Ondan sonra onlar burada asılı, onları akşam astım. Şimdi yine şöyle bir posta başka bir çamaşır yıkadım. Onlar zaten kurumak üzere. Ondan sonra bir posta da şimdi yine makinede Kartal'ın eşyaları var. Onları da yıkadım. Bir dakika. Asya uyuyordu. Oradan kalktı geldi buraya yattı. Uyuyor. Ondan sonra e, As- e, Kartal babasıyla birlikte fırına gittiler onlar. Bir turlayıp gelecekler. Fırından ekmek mi alacağız işte, hamur alacak büyük ihtimalle varsa. Varsa dediğim daha sabahın körü kesin vardır. Ondan sonra işte mutfakta mutfağa geldim. Şimdi ne yapacağım? İşte kahvaltı falan ne hazırlayacağım ona bakayım. Hamur alırsa. Ee, sade büyük ihtimalle pişi gibi bir şey yaparız işte. Peynir, zeytin, domatesle yeriz. Bugün cumartesi dediğim gibi yarın son evde geçireceğimiz pazar olacak. Ee, Onur'a dün onu konuşuyoruz. Artık alıştık yani cumartesi dışarıya çıkıp pazar günü evde oturabiliriz. Çok da fark etmiyor. Alışıyor insan her şeye tabii ki. Ay öyle şu makinede şey olsun. Yarım saati var bunun da. Bu da bitsin, bunu da asayım da kafamdan çıksın. Şu çamaşır işi tabii ki daha var, bitmez çamaşır da.
Kartal'ın eşyalarını yıkayamıyordum bir haftadır. Artık böyle hava, farkındaysanız geçen hafta e, yağmurluyken bir anda feci ısındı ve e, Kartal'ın şeysiz hiçbir şeyi kalmadı. Böyle kolsuz çok bir şeyi yokmuş. E, olan az da hemen zaten her gün bir tane değişe değişe anında bitiyor. Hem annem de hem ben de ikiye de bölündüğü için ister istemez öyle. Haydi görüşürüz sonra, çok konuştum.
Aldım ben de işte.
Evden çıktık. Kartal arabada uyudu. Onu, uh, çok sıcak. Onu attık anneannesine. Onur da burada. Şimdi Beyoğlu'na çıkıyoruz. Evet, akşamüstü de doğum günü var. Yani bu Haziran ayında herhalde birkaç, ya tanıdığımız ortalama bir yedi sekiz kişinin falan doğum günü hepsi Haziran ayında. Asya saçlarını açtı. Havalı havalı yürüyor. beş dakika veriyorum ben bu havada açık saça. Sen ne kadar kaldı? Heh.
Az sonra çıkalım Beyoğlu'na.
Az sonra. Bak Asya, şu çantadan istiyorum. Evden çıkarken her şeyimi koyayım. Ha? Nasıl?
Bunları böyle bozuk para çantası, cüzdan gibi bunlar.
Telefon bile girmez ya.
Anneannemin telefonu girer ancak.
O bile yani zor.
Aynen böyle çık sıkıştırıp.
<laughs>
Gitsene kızım.
Meydandayız. Meydana kadar yürüdük ve acayip kalabalık.
<laughs> Yani meydana kadar yürüdük. Her insanın yaptığı şey bu.
Hayır. <laughs> Vallahi hiç yürümezdik de işte buraya niye geldik? Islak hamburger yemeye, evet.
Evet.
Burada meydanda Kızılkayalar ıslak hamburger çok meşhurdur. Bu neci? Neci? Büyükşehir Belediyesi.
Çözüm attı.
Şeyde kan, kan şeyi var.
yüz elli üç mü? Beyaz masa değil mi?
Taksim'de. Kızılay var.
Oy.
Ah. Yalnız adım başı polis. Şimdi onu konuşuyoruz. Acaba her cumartesi mi böyle? Her yerde yığın yığın polis. Heh. Çok sıcak.
İçeride yer yok. Burada ayakta.
Zaten içerisi soğuk değildir ki, sıcak.
Şey kaç tane yiyorsun?
İki.
İki.
Orada da ben de iki. Şurası
Harika.
Evet. Yemek sonrası çilekli milkshake. Ben de bundan yiyeceğim.
Hanımlarla beraber.
Ya dur dur.
Bebek
Evet, dediğim gibi yollar yavaş yavaş kapanmaya başladı. Ne olduğunu dediğim gibi anlamadık ama ee,
varmış yol orada. Adam geçti gitti ya.
nerede? Ha, hayır, yanı boştu onun da bak. Şurası da konsolosluğun orası da ve bu cadde de normalde buradan arabalar geçiyor. Gel böyle.
Cumartesi.
Ee, bir kesin bir şey olacak. Bir tarihte bir
Tarih.
Tarih bakıyorum.
şey var mı? yirmi altı mı?
yirmi altısı bugün ayın. yirmi altı.
Bir şey olacak kesin çünkü çevik kuvvet bilmem ne bütün Beyoğlu'nun her e, ara çıkışı böyle demirlerle kapalıydı. Aha bakın orada da polis var. Her yerde polis var.